Pazar serisi 13. bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümde de yine güzel itemler aldık, sattık. Hatta bazı itemleri aldığımız fiyatlara falan verdik, öyle söyleyeyim. Zaten video içinde söyleyecek, göreceksiniz. Ve de ekstra olarak bu hafta hani yarım saate yakınlık bir video çıktı. 25 dakikalık falan video çıktı. Ama ben bunun hepsini koymayacağım. 25 dakika size bunaltır. Yani ben bir izleyici olsam beni de bunaltır açıkçası. O yüzden 26 değil hani 25 onu koyacağım ama dedim 15-20 dakikalık bir video yapayım. Geri kalanını da bir sonraki videoya yaparım. Hani çünkü pazar bu aralar durgun. Son iki gündür bayağı bir durgun. Videonun kliplerin bazı kısımlarını koymadım. Onu da haftaya olan bölümde koyacağım ki çok fazla böyle yarım saatlik işte 40 dakikalık video olmasın diye, kısa olsun diye böyle bir şey yaptım. Neyse çok fazla uzatmak istemiyorum. Direkt videoya geçelim.
12 GB 20M karşılığında 83 Rep 5 karakter alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde Legend of Whiskey diye. Bunu da Fevzi'den alıyorum. Ya daha doğrusu Fevzi'nin bir arkadaşı şey yapmış. Hani oyunu bırakıyormuş. Karakteri de satmak istedi. 12.5 dedi, 12 dedim, 12.1 dedim. En sonunda 12.2'den anlaştık. Karakterin 100 define 20 JR kalmış. 90 defi de açık bir karakter. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle harcasın. Bu Fevzi de işte daha önceden aldığı item ondan. Ben de işte 20 dakika işim var. İşimi halledeyim, geleyim senden alacağım dedim. Durum bu şekilde. Yüzdesi de 49. Hani rep 10 geldiği zaman da görevlerle direkt 83 rep 6 olur karakter. Bu şekilde hayırlı uğurlu olsun diyorum ve pazarıma devam ediyorum. Arkadaşlar Lil'in bir tanesini satıyorum. Takasla veriyorum, onu söyleyeyim. Artı 7 Mirage, artı 0 Heroes ve de artı 8 Raptor alıyorum arkadaşlar. Şöyle trade'ı onaylayayım. Arkadaşlar da hayırlı uğurlu olsun yazalım. Katakomba şurada. Hayırlı. Şöyle hayırlı olsun <laughs> beyefendi. Şimdi abi Raptor'un no rebirth olmasının avantajı büyük. Onu söyleyelim en başta. Şöyle bir Raptor yazalım. 830M. Yani bunu 830 değil de 8 GB'den hesaplayalım. Vergi düşü falan filan. 8 GB o. Heros'umuz var bir tane. Şöyle Heros yazalım. Hero yazalım. Zaten direkt çıkıyor. 130M. Bunu da 120M desek. Bir de ne var? Mirage'imiz var. Bu da 70M'di yanlış hatırlamıyorsam. Yani en son öyleydi piyasası. Nerede Mirage? En düşük fiyatına bakalım abi. 75M. Hadi buna da 70M diyelim. 990M. Bunlar vergilerin düşmüş hali. Yani 75M 70M'den işte 830M'e 8 GB'den falan hesapladık. 990M para etti. 90M'lik kazancımız var. Biz 9 GB'den almıştık Lili. Takasla 990M'e verdik. Hayırlı uğurlu olsun. 90M kazancı da üste yazıyorum. 3 tane farklı item olduğu için bunları tek tek hani satışını göstermeyeceğim. Tek item veya da maksimum 2 item olsaydı gösterirdim. Ki vergi düşmüş halini gösterdim. 90 M'lik kazancı yazdım. Pazarıma devam ediyorum. Arkadaşlar böyle beyefendili <laughs> meyefendili konuştu. Bir garip. Yani biz de 1.70'lik bir delikanlıyız yani Özgür kardeş. <laughs> Neyse hayırlı uğurlu olsun. Pazarı devam ediyorum.
14 GB'den aldığım Mithril setin son parçasını da satıyorum arkadaşlar. Bir tane buz bir de 490 M para veriyor arkadaş. Yani normalde 490 M demiştim de buz da verdi yani, hayırlı uğurlu olsun. 8 set yapıyormuş. Bir tek göğüslük rap 4'te göğüslük yakmış, basamamış. Biz de hani 5 GB dedim, 535 M pazardaydı. Benden düşük var mıydı hiç bilmiyorum ama şöyle bir bakayım abi. Ya 530 M vardı yani 40 M'lik indirim yapmışız arkadaşlar. Diğer parçaları tek tek hep pazardan sattım, zamanla sattım. 14 GB'ye ben almıştım. Şu anda hani hepsini hesapladığımda abi 15 GB 9M para yapıyor. Yani 7M'de bu da boost'a geldi, işte 2M'de buna koydum. Yani düz 110 M'lik kazancımız var. Onu da üst tane yazıyorum. Hangi parçayı kaça sattığımın da resmini bu sağ üstte koyacağım şuraya bir yere. Siz de parçaların hepsinin fiyatını görün. Toplam ne kadar geldiğini görün. Toplamda 110 M'lik kazancım var yani. Eğer yanlışsa da 1 kem eksik çok neyse artık onu da zaten hanesine yazarım. Doğru oranını yazarım yani. Durum bu şekilde. Bir de akşam bir de toplu item gelebilir. Ona hazırlanıyorum biraz. Şu an 30 GB'ye yakın bir item'ı param var. Ona bir hazırlık yapıyorum. Bakalım hani ne gelecek ne gidecek. Hep beraber göreceğiz bakalım. Pazara devam ediyorum. 15 GB 70M karşılığında iki tane item alıyorum arkadaşlar. Toplu item gelecek demiştim hatırlarsanız. Beko arkadaştan şöyle bir trade onaylayayım. Sonra ben anlatayım size detaylı bir şekilde. 9 GB Flame Ring'i aldım. Pazarda 10 GB 9.5'a falan ben satarım muhtemelen. Iron Impact aldım bir de R8 No Rebirth şeklinde. Iron Impact şöyle yazalım. Bunu da 670 M'den aldık. Şu an pazarda 770 M. Yani en kötü bir 7 GB'ye falan satarız diye düşünüyorum. En kötüsünü düşünüyorum yani bu en kötü ihtimal. Bir de iki parça 8 set alacaktık. HP Cross falan alacaktık. Fakat onları satmış arkadaşı. Bu arkadaş işteydi işte işten gelmesini falan bekledik. Önemli değil. Bu iki parça aldık. Bende de bir tane FR3 vardı. Artı 2 yaptım yani dual oldu. Raptor 8 vardı. Iron Impact falan koyduk işte. Bu şekilde pazar şu an gitgide böyle biraz silah girmeye başladı. Çünkü full takı abi pazarım. Yani bir tık sıkıntıya sokuyor beni. Neyse bu şekilde pazarıma devam ediyorum. Böyle önemli bir güncelleme falan olursa da araya girerim artık. 550 M karşılığında HEPA X artı 7 Iron Impact alıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın. Bu itemin fiyatıyla pazarcılar oynamaya çalışıyor beyler, haberiniz olsun. Şu an bak şöyle Iron Impact yazayım ben buraya. Şu an 6.5 GB pazarda. Dün bu item 7.5 GB'den aşağı pazarda yoktu abi. Yani bir işte ne bileyim gel Dual 2 FR ile takaslayalım, yok şununla takaslayalım, bununla takaslayalım diye hep böyle birilerini dolandırmaya çalışıyorlardı. İşte itemin fiyatını yükseltmeye çalışıyorlardı. Fakat bu itemin maksimum olacağı fiyat abi 7 GB, 6.5, hatta 7 bile değil 6.5 GB. Haberiniz olsun, hani aklınızda bulunsun. Öyle katakombaya gelmeyin diye de siz de böyle bilgilendireyim dedim.
210 M'den alan parçasını da diğerini de 230 M'den satmıştım. Bunu da 230 M'den satıyorum. 20-20-40 M kazancım var. Diğer 20 M'i de diğer sattığım zamanki videoya koymuştum. Bunda da 20 M'lik kazancımız var. Bunu da üst haneye ekliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şu arkadaşa da bir CV atalım abi. Da varmış. <laughs> Yani öylesine atmış. Hayırlı uğurlu olsun. Pazara devam ediyorum. 20 M kazancı da üste yazdım. 195 M'den aldığım artı 7 Rebirth Elysium'u 230 M'e satıyorum. Toplamda 35 M'lik kazancım var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaş aynı zamanda Emir Ring arıyordu. Emir Ring için de fiyat verdim fakat onda anlaşamadık. Sadece Elysium aldı. Durum bu şekilde. 35 M'lik kazancı da üste haneye yazdım. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar 12 GB karşılığında Draki alıyorum. Vallahi Draki'nin piyasasını hiç bilmiyorum bak şimdi. Yalan söylemeyeyim beyler. Hani patlar patlamaz bilmiyorum. Baktım bir iki kişiye sordum buna, yani 15 GB falan istiyorlar. ABS Draki STR9 EP 25. Yani bu şey fiyat performans ürünüymüş. Öyle diyorlar. Yani kaça satarım bilmiyorum ama 15 diyorlar. 12 GB'den ben bunu aldım. The Builder Jun adlı arkadaşlar. Hatta Rogue'ye herhangi bir job item şeyinde takası varsa takas da yapabilir. Sıkıntı yok dedi. Yani 12 GB aldık, bakalım kaça satarız bilmiyorum. Kazıklanmış da olabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Ama yani ne bileyim, hayırlısı olsun ya. Vallahi hiç bilmiyorum piyasasını. Bakalım. İnşallah girmez. <laughs> 670 M'den aldığım No Rebirth Iron MP arkadaşı satıyorum. Dert çeker ton çekmez diye arkadaşın adı. 735 M'den satıyorum. 65 M'lik kazancımız var. Onu da üstte haneye yazıyorum. 740 diye anlaşmıştık fakat 5M çıkaramadı dedim. Senin adın dert çekmez lan dedim. Yani senin dert çekmen bir şekilde 5M bulman lazım falan filan dedi. Donuma kadar sattım dedi. Harbiden de satmış. Hani donu yok üstünde. <laughs> 65 M'lik kazancı yazdım abi. Durum bu şekilde. İtem alır mıyım bilmiyorum şu an. Bir bankaya bakayım para var mı yok mu. Bir bankaya kontrol etmem gerekiyor. Şöyle bir bankayı açalım hatta. Alamıyoruz. 9 GB paramız var. Böyle bir 30-40 GB yapalım, sonra item almaya başlarım arkadaşlar. Pazara devam ediyorum ben şu an. 680 M'den aldığım Rep 5 Shard pazara koymuştum arkadaşlar. 722.650k para gelmiş. 650k'yı saymayacağım abi. Düz hesap olsun. Bazılarında da çünkü 300-500k eksik oluyor. Onu da düz hesap yapıyoruz. Hani küsuratını saymayacağım. 42 M'lik net kazancımız var. Onu 3 taneye yazıyorum. Bu karaktere de şu Hanguk Sword R8'i vereceğim. Hani pazara koyacağım. Belki alırlar alırlar bir şey olur. Durum bu şekilde beyler. 42 M'lik kazancı yazdım. Pazarıma devam ediyorum.
354 M'den aldığım Loba Hammer artı 3'ü 440 M'e arkadaşlar satıyorum. Destur çek diye de arkadaşına da. Toplamda 86 M'lik kazancımız var arkadaşlar. 354'ten almıştık. Buraya da yazıyorum toplam kazancı 86 M'i. Hayırlı uğurlu olsun. O da maşallah direkt taktı. Güle güle kullansın artık. Arkadaşlar hatırlarsanız Dual artı 3 Warrior Earning almıştık. 650 M pazardaydı. 6 GB'ye kadar düştü bunun fiyatı. Bir tane de alıcı buldum ama artı 2 alıyordu arkadaş. Şöyle hayırlı olsun diyelim. 450 M'e Dual ikisini verdim. Şu an pazarda var mı onu da bilmiyorum ama 6 GB'ye var demişti, bakayım. Aynen 595 M şu an pazarda var. Bunu aldık abi. İki tanesini bir tanesini ikiye böldüm. Bir tane artı 3, bir tane de artı 2 kaldı şu an elimde. Ben bunları 6 6 şey pardon 550 550 11 GB almıştım toplamda. Bir tanesini de 550 M'den aldık. 550 M'de 1 GB şu an tam 1 GB bölme parası var şu anda. Yani 550 değil de 650 M desek 650 bölü 3 dediğimizde 216 M geliyor. Yani benim bunun zarar etmem için, bak kar değil zarar etmem için tanesini en kötü 216 M'den satmam gerekiyor. Bunun 450 M'e iki tane sattım abi. Bölü 2 dediğimizde 225 M para yapar. 225 M'den de 216 M çıkardığımızda tanesinden 9 M'lik kazancımız var. 9 9 18 M kazancı da üstte haneye yazıyorum. Pazarıma da devam ediyorum. Durum bu şekilde. Tekrar bir alıcı çıkarsa artı ikisine, hani top işte dual falan alırlarsa yine artı 3'e bozarım. 6 GB'ye 550 M falan da artı 3'ünü verebilirim. Benim için sorun değil. Durum bu şekilde. 18 M kazancı da haneye yazdım. 9 GB'den aldığım Lil artı 3'ü arkadaşa satıyorum. YavHH adlı arkadaşa. Bunu neden 9 GB'den satıyorum derseniz de hatırlarsanız piyasaları düşmeye başladı. Hatta geçenkileri de 8 almıştım, 8.5'a falan vermeye başladım. Size de pazarda ne piyasa düşüyor, daha çok beklemek istiyorum dedim. Yani çünkü bak biraz daha beklesem piyasa tekrar düşecek. Yani 850 870'e falan. Şu an pazardaki satanı yok diye ben 970 mi 980 mi öyle bir şey koymuştum. Arkadaşlar YouTube'dan tanıyormuş işte, ben de 50'leri görmüş 4 tane. Oradan yazdı. Oradan verdim bir tanesini. Bir tane daha arıyor da bir tane daha yok diye veremedim. Hiç kazancım yok, haberiniz olsun. Yani sadece işte bazı itemlerde kazanırız, bazı itemlerde kazanmayız, bazı itemlerde zarar edebiliriz. Yani bu bilinçte pazar yapmanızı diliyorum. Yani bu bilinçte pazar yapın. Yani bunu bilin yani. O yüzden bu kısmı da çektim. Durum bu şekilde. 40 GB'de para var üzerimde şu an. Parayı biraz daha böyle 60-70 GB yaptıktan sonra item toplamaya başlarım. Pazara devam ediyorum. Şimdilik bu kadar.
12 GB'den aldığım Elemental Pendant artı 2'ye 14 GB'ye satıyorum. 200 M'lik yani 2 GB'lik kazancımız var. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın arkadaşlar. Zaten full bir karaktere benziyor. Bankaya koyacak yer yok galiba. Artık item arayışına geçeyim beyler ben de. Bankada full para oldu yani. Şu para işini çözeyim, item arayışına geçeyim artık. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. 200 M'de haneye yazdım. 85 M karşılığında artı 6 mitril kolluk alıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın parayı. Pazardaki fiyatını da size şöyle göstereyim abi. Normalde ben bu tarz itemler almıyorum fakat pazarlara çok fazla böyle yani 10 GB'lik, 6, 7, 8, 9 GB itemler koyduğum için böyle de 1-2 GB falan boşluğum kalıyor. Onları da doldurmak amaçlı böyle itemler almaya karar verdim. Pazarda 95M, buyu da 85M şu anda yanlış hatırlamıyorsam. Aynen 85M. Bir altıda 81. Hatta Dex basılı bunlarda da. 85'ten aldık, 95'e koyacağım. Muhtemelen 7M falan kazancımız olur. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcasın parasını. 580M karşılığında 5 parça, pardon 4 parça R8 Rogue'ye alıyorum arkadaşlar. Donluk hariç kafalık, göğüslük, ayaklık ve de kolluk olması lazım. Tamamdır, doğru. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan. Bu trade'de abi tek değerli item şu göğüslük 3 GB ediyor. Hatta şöyle de size göstereyim ben. Diğerleri para etmiyor abi. 3 GB göğüslük, donluk zaten yok. Kafalık 2 GB'ye yakın para, 170M, don ayaklık da 130M, kolluk çok düşük 87M pazarda. Ya şu 3 GB diyor abi, yani tek parça bu, gerisi tırt yani. Durum bu şekilde. 580'den aldık. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle harcasın parasını arkadaşlar. 650M Press Pendant artı 2 alıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle harcasın parasını. Elimde 3 tane Press Pendant artı 2 var şu anda. Pazarda da gitgide piyasası düşüyor beyler. Şöyle gösterelim hatta. 770M'den pazarda var. Yani 7 GB'ye falan büyük ihtimal ben satarım bu item'ı. 3 tane var. Hani bunu artı 3 olarak da pazara koyacağım. Belki artı 3 alıcısı çıkar. Direkt artı 3 olarak da satabilirim. Durum bu şekilde. 3 tane PP2, 2 tane de Warrior Pendant artı 2'miz var. Bir de şu seti tamamlamaya çalışacağım. Eğer uyguna donluk bulursam. Direkt set olarak da bunu okutmaya çalışacağım. 860M karşılığında 2 parça item'ı, hop yanlış yaptık. 2 parça item alıyorum. Sash artı 3 ve de Warrior Earring artı 3 alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arkadaş da Lil artı 3 satmıştık. Tekrardan bir alışverişimiz oldu. Yani bizi tercih ediyor. Teşekkür ederim ona ayrıyetten buradan. Yani bu şekilde pazara devam ediyorum. Tekrar tekrar teşekkürler beyler. Yani bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yani ne diyeyim. <laughs> Pazara devam. Hop bir anda videoyu bitiririm beyler. Neyse şaka maka videonun sonuna geldik. Zaten neden hani 20 dakika yakın bir video oldu. 6.5 GB'likte bir kazancımız oldu. 666 mı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yani 6.5 GB diyeceğim, fena yani diğer bölümlere göre kötü bir kazanç. Diğer bölümlerde işte 10 GB, 11 GB, 15 GB ne bileyim 8 GB falan kazanıyorduk, 9 GB kazanıyorduk ama buna da şükür yani hiç yoktan iyidir diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Eğer kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz like atın ki
Yani videonun yani izlediğinizi, sevdiğinizi bileyim yani. Dislike, like bundan dolayı hani dislike attığınızda da hiçbir şey fark etmiyor. Sadece videoyu beğenip beğenmediğinizi görebiliyorum oradan. Durum bu şekilde. Videoyu kapatıyorum. 14. bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.